Bugün Stardew Valley'de halk evi yığınlarının ne istediğini ve nerede bulunduğunu size göstereceğim. İlk yığınımızı bitirince madenin yapı-, yanındaki köprü onarılıyor ve taş ocağı açılıyor. Bu taş ocağı sayesinde ise, e, istediğiniz madenleri, kömürleri, hiç böyle taşları, hiç böyle madene inmeden bulabiliyorsunuz. Bahar bitkisi yığını. Bu yığında istenenler yabani bayır turpu, fulya, pırasa, kara hindiba. Bunları bulmak için bahar mevsiminde etrafta gezmeniz yeterli. Genellikle Robin'e giderken ki çiftliğinizin kısa yolundan, otobüs durağının orada ve mağaranın çiftliğinin oralarda bulabilirsiniz. Bundan birer tane bulup halk evine bağışlarsanız size otuz tane bahar tohumu verecektir. İkinci yığınımız ise yaz bitkileri yığını. Üzüm ve ıtışığı az önceki yöntem gibi bahar yığınındaki olduğu gibi etrafta gezerek bulabiliyorsunuz. Fakat baharat meyvesini Demetrius size gelip yarasa mı mantar mı derse, yarasa derseniz evinizin sağ üzerindeki mağaradan, e, bulabiliyorsunuz. Bu yığının ödülü ise otuz tane yaz tohumu. Üçüncü yığınımız güz bitkileri yığını. Mantar. Büyücünün evinin üstündeki gizli koruda ya da Demetrius'a mantar, mantar derseniz evinizin sağ üstündeki mağaradan alabilirsiniz. Ya da etrafta gezerken, otobüs durağının orada, Robin'in orada gezerken yerde de bulabilirsiniz. Çakal eriği ve böğürtlen. Güz mevsiminde etrafta bulabilirsiniz. Ya da Demetrius'a yarasa deyip de mağaradan alabilirsiniz. Fındık. Sadece güz mevsiminde etrafta dolaşarak bulabilirsiniz. Bu yığının ödülü ise otuz tane güz tohumu. Kış kökü ve kar patatesi. Bunları bulabilmek için kış mevsimindeyseniz yerdeki solucanları çapa ile vurduğunuzda kış kökü ya da kar patatesi bulabilirsiniz. Kristal meyve ve çiğdem.
Bunu bulmak içinse kış mevsiminde etrafta dolaşmanız sadece yeterli. Etrafta dolaşarak da bunları bulabiliyorsunuz. Bu yığının ödülü ise otuz tane kış tohumu inşaat yığını, yüz doksan sekiz tane odun, doksan dokuz tane taş ve on tane kereste. Keresteyi on tane kereste ister. Keresteyi büyücünün üstündeki gizli ormandan kasabilirsiniz. Bu yığının ödülü ise bir tane kömür fırını. Köprüyü onarmak için gereken son yığınımız egzotik bitkiler yığını. Akçaağaç pekmezi. Akçaağaça akıtaç takarsanız belli bir süre içerisinde size pekmezi veriyor. Meşe reçinesi. Meşe ağacına akıtaç takarsanız elde edebilirsiniz. Çam katranı. Çam ağacına akıtaç takarak elde edebilirsiniz. Mağara havucu. Madendeki kurtları kırarak içinden çıkartabilirsiniz. Kırmızı mantar ve kuzu mantarı. Büyücünün üstündeki ormandan ya da Demetrius'a mantar diyerek mağaradan alabilirsiniz. Bu yığının ödülü ise beş tane güz armağanı verecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu seride diğer yığınları da ele alacağım. Önceki hafta sınav haftam olduğu için çok fazla video atamadım ve kanalın gidişatı son videoda bayağı arttı. Desteklerinizi umarım bu videoya da yaparsınız. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.